Timeline Galatasaray'a hoş geldiniz. Sparta Prag maçı sonrası Erinç Bilican'la beraberiz. Hoş geldin Erinç.
Hoş bulduk abi.
Yüzün düşük, tabii normal Galatasaray taraftarı olarak böylesine bir maçtan sonra moraller bozuldu. Mağlubiyetin sebebini neye bağlıyorsun?
Mağlubiyetin sebebini yani çok net bir şekilde yönetime bağlıyorum. Yönetimin transfer döneminde, ara transfer döneminde yaptığı bir seçime bağlıyorum. Bu seçimin kısa dönemde etkisi kötüdür. Uzun dönemde belki iyidir ama şu andan kestirmek zor.
Hı hı.
Senle transfer dönemi bitiminde yaptığımız bir timeline yayınında orada da bu transfer dönemini ikiye ayırarak değerlendirmek gerektiğini belirtmiştim abi. Yani onu tam yorumlamak için aslında şey değil, biraz daha beklemek lazım bence. Çünkü transferler kağıt üzerinde iyi durabilir ama pratikte aynı etkiyi yaratmayabilir.
Hı hı. Seni tatmin etti mi?
Ya tabii ki tatmin etmedi. Şimdi Sacha Boey gitti. Yani şöyle, hangi anlamda? Ekonomik anlamda mı yoksa teknik taktik anlamında mı?
Aslında iki anlamda da.
Ortadayım. Ekonomik anlamda çok tatmin etti. Çünkü cash, nakit 35 milyon euro artı bonuslar bahsedilen bir transfer dönemini kapattı Galatasaray ve dünyada Ocak transferinde en çok kar elde eden ikinci takım, en çok satış yapan da üçüncü takım Ocak transfer döneminde. O yüzden ekonomik anlamda çok iyi bir transfer dönemi ama teknik taktik anlamda biraz daha gelen oyuncuları bir görmek lazım. Daha ne Köln'ü görebildik ne Aurier'i görebildik. O yüzden onları bir gördükten sonra daha net bence yorumlayabiliriz. Bir sportif açıdan, ikincisi de ekonomik açıdan. Ekonomik açıdan su götürmez iyi bir transfer dönemi olduğu kesin. Sadece ekonomik açıdan bakarsan. Kasaya giren vesaire. Ama sportif açıdan ise hiç kuşkusuz elindeki en iyi oyuncularından birini kaybedip yerine ikameyi iyi yapamadığın ve soru işareti olan bir ikameyi de belki iyi yaptığın ama onu da faydalanamayacak şekilde, Avrupa'da faydalanamayacak şekilde yaptığın bir transfer döneminde Avrupa'da durum bu olacaktı. Bir de Sparta Prag gibi aslında güçlü ve çetin ceviz bir takıma denk gelirsen sonuçta bundan başka bir şey olmayacaktır diye düşünüyorum. Okan Hoca'ya da yazabiliriz maçı. Ama Okan Hoca'ya yazmak kolaycılık olur. Tabii ki Okan Hoca'nın da hataları var. Bence yani bu bence yani tabii ki buradan şu mikrofonun arkasından konuşmak çok kolay. Okan Hoca'nın yerinde olup bir hamle yapmaktansa buradan konuşup ya hocam böyle başlasaydın demek çok kolay. Doğmamış çocuğa don biçmek de kolay. %100 kesin. Ya ben olsam benim en azından maç öncesi hissettiğim şey biraz daha böyle kontrollü, biraz daha takım yerleşimini bir tık daha geride yaptığımız bir kurgunun çok daha uygun olacağını düşünmüştüm. Ama Okan Hoca böyle düşünmedi. İlk yarının bitiminde çok haksız da sayılmazdı ama ikinci yarının başlangıcından itibaren, hatta belki ilk golü de katabiliriz buna. İlk yenilen golü de katabiliriz. Muazzam bir takım istikrarı.
Olumsuz anlamda. Ya olumsuzun istikrarını sergiledi takım ve herkesin bir şekilde bir fantastik bir bireysel hatayla taçlandırdığı bir akşam izledik. Maçın iyilerinden birine Barış Alper'i yazarsın mesela. Darmadağın etti Sparta Prag savunmasını. Onun bile %100 gol pozisyonluk bir hatası var. Kaan Ayhan'la alakalı ben maç esnasında bir tweet attım. Dedim ki Kaan Ayhan dışında herkes saatli bomba dedim. 30 saniye sonra Kaan Ayhan kırmızı kart gördü biliyor musun abi? Tam böyle yani 30 saniye demem de 2 dakika sonra kırmızı kart gördü.
Yani elinin ayarını tebrik ediyorum.
Evet, sadece tebrik etmen iyi oldu.
Evet, yani tebrik ediyorum. Tam zamanında atmışsın.
Evet.
Oyuncular ve Okan Hoca kısmını izleyenlerimize de soralım. Sana direkt mağlubiyetin sebebini neye bağlıyorsun diye sormamın sebebi kıymetli izleyicilerimiz de lütfen videonun altına yazsınlar.
Hı hı.
Mağlubiyeti neye bağlıyorsunuz?
Ben yönetimin bir strateji seçiminden kaynaklandığını düşünüyorum.
Evet, sen transfer döneminden aldın meseleyi. Etkisi olduğunu söyledin beklerin.
Hı hı.
Okan Hoca'ya da basın toplantısında bu soruldu. Okan Hoca sadece beklerle alakalı olmadığını, aslında genel bir sorun olduğunu, bireysel oyuncu performanslarına bağladı. Sen oraya da vurgu yaptın daha sonra.
Evet.
Ancak şunu da söyledi hoca. Bu oyunla nereye kadar gidebilirdik bunu da analiz edeceğiz, bakacağız dedi şeyde. Şimdi bu önemli bir mesaj.
Çok doğru.
Yani bu Sparta Prag'ın geçilmesi halinde bile Galatasaray taraftarının birçoğunda belki de bir sonraki turda sağ beksiz, sol beksiz nereye kadar sorusu hep bir yankılanıyordu içinde. Yani elbette umudu olanlar vardı Galatasaray çünkü zaten çok fazla bunu yaptı tarihte. Umudun en az olduğu noktalarda başarı sergiledi. Ama gerçekçi de olmak lazım. Sence bu tur geçilseydi nereye kadar gidilebilirdi?
Nereye kadar gidilebilirdi sorusu çok muallak abi. Çünkü hakikaten yani Galatasaray'ın çok büyük sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bu akşam çok ekstrem bir durum yaşandığını düşünüyorum bu arada.
Onu açalım biraz. Nedir o?
Yani Torreira'nın hiç olmayacak pas hataları yapası tutuyor. Top kontrol hataları yapısı tutuyor. Kerem Demirbay'ın yani arada bir yapıyordu bunu ama yani bu maç zirveye çıktı. Sergio Oliveira dönüyor. Yine golde böyle bir topu eveleme, geveleme, işte topu ayağından çıkartamamadan kaynaklı bir sorun yaşıyorsun. Davinson ayağının altından kaçırıyor. Abdülkerim sene başından beri yaptığı o orta sahaya prese giderken arkasını çayır gibi bomboş bırakıyor ve gittiği presin zamanlamasını da hatalı yaptığı için Manchester maçı içeride yediğin gol, işte Molde maçı, Zalgiris maçı, yani bir sürü maç sayıyorsun Abdülkerim'in böyle.
Ligde 14 gol yedi Galatasaray 26 haftada, Avrupa'da 8 maçta 20 gol yedi.
İnanılmaz bir şey yani.
Çok önemli bir veri değil mi?
Evet. Doğaldır. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsun. Manchester'a karşı oynuyorsun. Bayern'e karşı oynuyorsun. Bence Kopenhag'la Prag da birbirine benzer ve gerçekten bu işi iyi yapan takımlar. Bu arada Prag Kopenhag'a göre biraz daha saldırgan, biraz daha hücumcu bir takım.
Penaltılarla elendiler zaten.
Aynen öyle.
Şampiyonlar Ligi takım.
Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Prag'ın bir tık daha iyi bir kalecisi olsa çok başka şeyler yapabilirlerdi yani.
Kopenhag kalecisini Prag'a koysak al sana transfer.
Kesin. Grabara'yı değil mi? İnanılmaz yani. Ya tek eksikleri kalecileri gibi yani.
Peki oyuna gelelim. Sen kadroyu görünce, şimdi programdan önce de konuştuk. Başka opsiyonların da olması gerektiğini söylemişsin. Tabii ki hani mikrofon arkasından konuşmak kolay dediğin gibi.
Evet.
Ama onu neden düşündün? Yani neden Barış sol bek, Berkan olmasaydı ya da Barış sağ bek, Tete önde? Bu opsiyonlar neler kafandaki?
Bunları markajın maç önü canlı yayınında maçtan önce konuştuğum için rahat rahat şu an söylüyorum.
Hı hı.
Yani olmuşa biçmişe don biçmiyorum şu an. Onu net söyleyeyim. Zaten markaj maç önü canlı yayını izleyenler bana hak verecektir şimdi söylediklerime. İlk maç Berkan sol bekte Preciado'ya karşı bence kötü duruma düştü. Ve ben şunu tahmin ettim. Hatta bir Okan Hoca'nın kafasına girerek bir 11 yapacağım demiştim. Bir shorts videosunda belki denk gelmişsindir abi. Orada ben Barış Alper'i koydum sağ beke. Sol beke pardon. Çünkü ne olursa olsun Preciado'yla fizik, hız vesaire başa çıkabilecek tek bek alternatifi Barış Alper'di. Ben böyle başlayacağını düşündüm. Barış Alper'i oraya aldığından sonra sağ açığa kimi alacaktın? Tete'yi alacaktın. Başka bir ihtimal yoktu.
Ankaragücü maçında da çok iyi oynadı.
Başka bir ihtimal yoktu. Ondan sonra Mertens'in hafta içi oynamasından mütevellit biraz da hafta içi oynadığı maçta da biraz böyle hani kendi fizik yeterliliği biraz hafif hafif düşmesinden kaynaklı bu maç bir alternatif, bir hamle oyuncusu olarak kullanması gerektiğini düşünüyordum. O yüzden Kerem Aktürkoğlu'nu ortaya, Zaha'yı sola alması gerektiğini söyledim. Bence yani benim fikrimce maç önü canlı yayınında. Çünkü biraz daha geride bekleyen bir Galatasaray'ın ileride Zaha, Kerem ve Tete gibi 3 tane koşucuya, koşu atmayı beceren, topla biraz daha kat edebilmeyi becerebilen oyunculara çok daha uygun olduğunu düşünmüştüm.
Hı hı.
Ama Okan Hoca tabii ki farklı düşündü. İlla ki Okan Hoca'nın da bir şeyi vardır, stratejisi vardır. Bence tutmadı.
Orada Barış'ın aslında savunmayı beşlediği bir sekans hatırlıyoruz ilk maçta.
Evet.
Kaan stoperleşiyor ve üçlü stopere dönüyor Galatasaray.
Doğru.
Berkan sol kenarda, Barış sağ kenarda oluyor. Rakip üçlü oynadığı için Galatasaray'ın bekleri de kapatması gerekiyordu. Aslında biraz rakibin üçlü oynaması Galatasaray'ın Barış'ı bekte değil de önde kullanma tercihine bence itti. Yani Okan Hoca Barış'ın o ilk maçta yaptığı, Barış o yüzden bu arada çok yorgundu. İki görevi birden yaptı. Top rakibe geçince beşli, top Galatasaray'dayken dörtlü bir Galatasaray gördük. Ama asıl mesele biraz da hücum kısmında bence. Yani Kaan ve Berkan'ın Galatasaray'ı ileri taşıyamaması sorunu. Çünkü orijinal bölgeleri orası değil. Kaan'ın 3.
Evet.
bölgesi orası. Berkan'ın da 3. bölgesi belki.
Ve Kaan sakat sakat oynuyor. Onu da
Evet. Yani bu biraz hücumda da Galatasaray'ı ileriye taşıyamadı. Oradan da bir katkı gelmedi. Galatasaray yaslandı, rakip tarafından baskı yedi ve çıkamadı zaten. Yani aslında önde kurmayı istemesinin sebebi biraz çıkma şeyiydi bence. Mantığıydı. Rakip izin vermedi buna ve Galatasaray'ın oyununu aslında Prag Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Bayern'e ve United'a yaptığını Galatasaray'a yaptı bir anlamda.
Evet.
Önde bastı ve sıkı bir pres uyguladı. Ve burada sence opsiyon ne olmalıydı? Hani ilk dakikalarda evet ama sonra neye geçmeliydi Galatasaray? O dediğim modele belki daha önce mi geçmeliydi Kaan'ın kırmızısından önce?
İşte o yüzden biraz daha Zaha'nın solda oynaması daha mantıklı geliyor bana abi.
Hı.
Yani orada bak ikinci yarının tamamında ısrarla geriden çıkmaya çalıştık ve ısrarla her topu kaybettik. Israrla herkes saçma sapan bir hata yaptı. Ya şimdi sadece bireysel hatalara yani alkollü çıkmadı ya bu takım. Ne oldu da bu oyuncular bireysel hata yaptı bu kadar? Çünkü çok sağlam pres yedin abi. Ve bu prese oyuncular karşılık veremedi. Sakinlikle karşılık veremedi. O zaman ne yapacaksın? Bak hiç beğenmiyorum Zaha'nın bireysel performansını. Ama orada ileride topu dinlendirecek olan adam da Zaha yani. Baktığın zaman. Ne Kerem Aktürkoğlu, ne Barış Alper, ne Mertens, ne başka biri, ne Icardi, ne başka biri. Orada topu dinlendirecek olan adam Zaha. Yani topu dinlendirmeye yönelik senin elindeki tek materyal Zaha. Hücum anlamında. O yüzden bence orada Zaha'nın olması lazım solda.
Yedek kulübesindeki eksikliğe de dikkat çekti hoca. Biraz kadro eksikliği.
Kesin.
Sence Galatasaray'ın kadrosu bu anlamda yani Ziyech'in, Ndombele'nin, Aurier'in olmaması, Köln'ün yazılamaması. Oradaki eksikliği nasıl değerlendiriyorsun?
Nasıl değerlendirelim ki abi? Okan Hoca değerlendirdi zaten.
Hı hı.
Ya belki de bu maçın gitmesinin sebeplerinden biri bu yedek kulübesinin fakirliği. Yani yedek kulübesindeki alternatif olmaması. Belki Okan Hoca yine elinde bir materyal olsaydı, elinde bir personel olsaydı belki bu kadar kötü oynanan maçta bile 60'ta 70'te en azından oyunu tutmaya yönelik hamleler yapabilirdi.
Hı hı.
Ama şimdi yani Okan Hoca'nın bu maç bence hatalı bir plan olduğunu düşünüyorum ama mesela oyuncu değişikliklerine hiçbir şey diyemem ki. Ne olacak? Kim girecek, kim çıkacak? Ya başka kim girebilir yani?
Zamanlaması doğru muydu sence? Dakika olarak.
Yani takım fizik anlamında bir şey vermiyordu, sos vermiyordu. Ama bireysel hatalar anlamında da çok büyük şeyler veriyordu yani sinyaller çakıyordu.
Şimdi
Ama şöyle bir durum var abi. Bir de bu kadar bireysel hatanın olduğu bir şeyde pas hatalarını son dönemlerde çok istikrarlı bir şekilde yapan Sergio Oliveira'nın da girmesi bu işe hakikaten biraz daha böyle işin tuzu biberi oldu yani.
aslında oyuncuların hikayeleri var ya Erinç. Yani şöyle hikayeler. Herkesin maça çıkarken bir vücut potansiyeli, bir moral motivasyon potansiyeli var. Mesela Kaan Ayhan diyoruz, sakat sakat oynuyor. Abdülkerim diyoruz, uzun süredir yoktu ilk 11 açısından. Sakatlıktan çıktı. Oliveira diyoruz, çok uzun süredir maç eksiği var ve böyle tempolu bir maça ikinci yarı giriyor. Oyuncuların öyküleri, bireysel öyküleri etkiliyor ve Şampiyonlar Ligi'nde de birçok oyuncu fedakarlık yaparak Şampiyonlar Ligi vitrininde yer almak için Sanchez'in Kopenhag'da çıkmaması, Ziyech'in Bayern işte United maçlarında istekli görüntüsü, bir tek orada görüldüğü istekli görüntü. Bunu da eleştiriyor herkes. Biraz oyuncuların öyküleri de bence etkili oldu. Fiziksel olarak Galatasaray'ın düşük olmasının sebebi biraz oyuncuların da hem sakatlık geçmişi, kimisinin sakat sakat oynaması, kimisinin sakattan çıkması.
Bu önemli değil mi sence? Yani biz evet kadroda görüyoruz ama oyuncu hazır değil.
Evet.
Bu da eklendi fiziksel olarak.
Evet. Yani hazır değil, mevkisi değil. Artık 3 günde bir maç oynamaktan pestili çıkmış. Yani tabii bir hikayeye biraz daha geniş pencereden bakmak lazım. Hani şu an olmuş bitmiş bir şey yok. Artık lige odaklanmanın zamanı Galatasaray için. Umarım mental anlamda kuvvetli bir şekilde bir lige dönüş başlar. Çünkü lige dönüşte ben Galatasaray'ın hani kadro yapısı anlamında bir sıkıntı çekeceğini sanmıyorum. Çünkü orada bir de Derrick Köhn de alternatifler arasına katılıyor. Hazır bir şekilde katılıyor. Önemli olan o. Çünkü 2 hafta sonra Sergio Aurier, Ziyech geliyor ama Allah bilir nasıl gelecek yani hani. Öyle bir durum var ya abi.
Şöyle fikstüre bakalım Erinç. Fikstürde şimdi lig dedin ya. Antalya maçı var. Arkasına Beşiktaş derbisi, Rize ile içeride ve Kasımpaşa ile deplasmanda oynuyor Galatasaray. Milli araya kadar. 4 maçta İstanbul'da. Nasıl bir yansıma olur sence lige?
Nasıl bir yansıma olur? Kopenhag maçından sonra çok olumsuz bir tablo izlememiştik. Kopenhag maçı daha da bence aslında yansıma anlamında olumsuz beklentim vardı benim. Çünkü orada bir Şampiyonlar Ligi'nden elenme var. UEFA'dan elenme bence oyuncuları hani şey olarak mental anlamda çok ezmeyebilir. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde hak ettiğini düşünerek elenmek Şampiyonlar Ligi'nden, o arenadan mahrum kalmak daha yıkıcı olabilir.
Prag maçında da hak ederek elendiklerini biliyor oyuncular.
Evet, bence de. Biliyorlardır umarım. O yüzden hani tahminim bu yönde. Şimdi bilmiyorum, belki de hakikaten belki de daha da bu durumu içlerine sindiremeyebilirler. Hani biz bu kadar kötü müyüzü düşünebilirler. Ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. Lige tam konsantre olacaklarını düşünüyorum. Umarım. Ve bu konsantreyle beraber bir de şunu anladık abi. Böyle bu kadro bu kadar böyle hani birilerinin hazır olmasını bekleyen, sakatlıktan dönmesini bekleyen, ritmini bulmasını bekleyen kadro Perşembe Pazar oynayamıyor. Oynayamıyor. Çünkü senenin başında Okan Hoca'nın söylediği belki de 60 maç yapacağız, o yüzden bize çok büyük geniş kadro lazım dediği kadro bu değil. Yani geniş kadron var da geniş kadron biri sakat, biri formsuz, öbürü bilmem ne, biri gitmiş, biri gelmiş, biri kupadaymış, geri dönmüş falan filan. Yani geniş kadro bu aslında. Aslında Okan Hoca çok dar rotasyonla oynuyor. Yani 15-16 kişiyle falan oynuyor Okan Hoca baktığın zaman maçları.
Tabii çok fazla verim alınamıyor yedek kulübesinden genel itibariyle.
Kesin.
Hatta geçen seneki iskeletle oynanıyor ve bugün de sahaya çıkan kadro 9 oyuncu geçen yıldan. Bu neyi anlatıyor bize sence?
Evet.
Yani aradan geçmiş bunca zaman hala 9 oyuncu geçmiş sezondan. Bu neyi çağrıştırıyor sende?
Yani neyi çağrıştırıyor? Bence transfer döneminde bunu bu arada şey için söylemiyorum. Ben şeyde transfer döneminin başında hani tabii ki belli başlı transferlere karşı çıktığımız oldu ama ya atıyorum Zaha geldiğinde ben sevindim yani. Hani o yüzden şimdi kalkıp kimseye de Zaha'yı aldınız o yüzden böyle oldu falan demenin bir şeyi yok yani, böyle bir ha diyene saygım var. Ben sene başında da karşı çıktım Zaha'ya kardeşim diyene saygım var. Hatta tebrik ederim böyle bir şey olduğu için. Hani bir öngörüsü olduğu için. Ama ben şimdi Zaha geldiğinde sevinmiştim. Çünkü gelirken bu adam düşük formda bir adam olarak gelmedi. Yani bunu kaçırıyor insanlar. Bu adam hala Premier Lig'de işler yapan ve bulunduğu takımdan hala sözleşme uzatma konusunda ciddi teklifler alan ve başka yerlerden de ciddi teklifler alan ama Şampiyonlar Ligi için ve tabii ki para için. Ya şimdi bunu sarı kırmızı aşkıyla yapmadı yani hani Zaha buraya gelirken. Ha bu parametrelerin arasında ciddi bir Şampiyonlar Ligi faktörü vardı. Bu ayrı mesele ama bu kadar parayı vermezsen de gelmeyecekti.
Ve Kaan Ayhan'la Zaha'nın da ortak bir özelliği var. Kaan Ayhan nasıl sakatlığını erteleyip ameliyat olmayı ya da bu sakat sakat oynuyorsa Zaha da Crystal Palace'ta benzer süreç yaşadı. Ve o yansıdı buraya.
Evet doğru. Doğru. Küme düşme potasından çıkarmak için.
Aynen öyle. Onu da unutmayalım. İzleyenlerimize onu söyleyelim çünkü Okan Hoca da bunu söylemişti. Hatta sağlık ekibiyle konuştuklarında Zaha'nın çözmesi gereken bazı fiziksel durumlar var. Hani buraya gelirken öyküsü karışık. Yani bunu da söylemek lazım. Bence o çok etkili oldu ilk yarı. Ufak ufak pasajlar gördük Zaha'dan ama asıl Zaha bu değil.
Kesin.
Hala bu değil. Hatta dördüncü golün yenilmesinde de orta yapmak yerine hala adam geçme çabalaması da çok büyük eleştiri noktası oldu bence taraftarın gönlünde. Yani Zaha'nın topla vedalaşması gerekiyor bazı anlarda.
Evet.
Yani bu çok büyük sorun. Ama bu 9 oyuncunun olması transfer döneminin aslında kötü geçtiğini de gösteriyor. Eğri oturup doğru konuşmak lazım.
Tabii bugüne geldiğimizde baktığın zaman Ziyech'ten yararlanamıyorsun. Ndombele'den yararlanamıyorsun. Zaha'dan yararlanamadın.
Tete, Angelino gitti zaten.
Tete'den yararlanamadın. Ya şöyle, Angelino konusunda ben hala çok farklı düşünüyorum.
Okan Hoca şunu dedi. Bir ara uzatmayı hani düşündük ama vedası geç oldu dedi. Bir ara hani ihtimal vardı ya Angelino'ya girilse mi tekrar diye 6 milyon euro sözleşmenin altına.
Evet.
Yani o da mesela bence Galatasaray'ın sol bek transfer hikayesini ötelemesine sebep oldu. Okan Hoca basın toplantısında söyledi bunu.
Doğru.
O detay da önemli.
Doğru. Ben hala Angelino konusunda gerçekten hani belki bütün izleyicilerimizin, bütün işte Twitter'da yazanların, bütün işte yorumcuların belki %100'ü aynı fikri savunuyor ama ben Angelino'da çok kötü bir senaryo izlediğimizi asla düşünmüyorum.
Hı hı.
Ben çok ezbere bir yorum olduğunu düşünüyorum. Angelino'nun tutmadığıyla alakalı ve bu kadar böyle fikir birliğine varılmışçasına bu verilen kararın, değerlendirmenin herkes etkisinde kaldığını düşünüyorum. Buna Okan Buruk da dahil, Erden Timur da dahil, Dursun Özbek de dahil. Herkesin bunun etkisinde kaldığını düşünüyorum yani.
Bu önemli bir detay çünkü sol bekte Angelino'nun olduğu bir modelde bugün daha farklı bir senaryo olabilirdi tabii ki performans açısından.
Ya bilemeyiz belki de yani, ama Bayern Münih deplasmanında sol bekin Angelino'ydu.
Bilemeyiz bunu. Belki yine aynı Bayern Münih maçındaki gibi olurdu. Tabii. Ama İstanbul'da da hiç kullanmadınız, Kazım'la çıktınız.
Manchester maçında sol bekin Angelino'ydu.
Tabii. Ama hoca maçları bitirirken hep Angelino'nun yerine bir çözüm üretmeye çalıştı. Problem burada. Başladı ama bir maç hariç bir iki maç Angelino ile bitirmeye dayanamadı. Orayı yama yaptı hoca.
Onun da etkisi var. Onu da unutmamak lazım ama belki de oyuncudan çıkmamak, oyuncuyu ikna edip kalmasını sağlamak başka bir senaryo doğurabilirdi. Buradan izleyenlere de soralım. Angelino'nun kaldığı modelde nasıl bir durum olurdu? Ama orada Köln transferi de var tabii.
Bir de şey,
Şimdi Köln de geldi. O da belki daha pahalıya satılır.
belki daha da büyük bir etki yaratacak Köln.
Tabii.
Onu bilemiyoruz. Ama yani şu an Köln'ün gelmediği bir dönemden aslında böyle bir senaryoyu konuşuyoruz.
Avrupa kısmı için. Evet.
Bir de abi şey, futbolun gerçekleriyle çok uyuşmuyor.
Hı hı.
Bir transfere 4 ayda 3 ayda karar vermek, bir transferin iyi olup kötü olduğuna 3 ayda karar vermek çok, futbolun gerçekleriyle de çok örtüşmüyor yani.
Doğru.
Ya bugün Manchester City'nin bir sürü transferi, hatta Guardiola için söylenir bu. Guardiola aldığı adamların çoğundan ilk sene yararlanamaz mesela. Bu ne kötü transfer denir mesela Guardiola'nın transferlerine. Ama ikinci sene takım değişilmezi olur adam.
Doğru. Maçın hakemiyle ilgili konuşalım. Ben hakemle ilgili zaten biliyorsun genel olarak biz markajda da çok fazla pozisyonları hakem üzerinden okumuyoruz. Oyunu anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sadece Okan Hoca da söylediği için ifade edeceğim. Gündemde olduğu için. Biz İngiliz hakemden Premier Lig deneyimi olduğu için daha iyisini beklerdik dedi. Hakemi nasıl buldun pozisyonlarda?
Bugün hakem kötüydü ama iyi olsaydı yenilirdik.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Hakemle ilgili bölümümüzün sonuna geldik.
Evet.
Bu kadar konuşuyoruz hakemimiz. 4 periyot var iki maçta. Basketbol gibi düşünelim. Birinci periyotta ve dördüncü periyotta özellikle ben Sparta Prag'ın çok iyi başladığını düşünüyorum.
Kesin.
İstanbul'daki maçın ilk 20 dakikası, 25 dakikası ve dördüncü periyot dediğimiz Prag'daki maçın ikinci yarısının başlangıcı. Buraya çözüm bulamadı hoca. Bunu neye bağlıyorsun? Belki aniden bir reaksiyon gelir miydi hocadan? Orada bir maç başı ya da ikinci yarı başında bir şeyi çözmesi gerekiyor muydu Okan Hoca'nın sence?
Çözmesi gerekiyor muydu? Gerekiyordu da abi. Çözecek personel var mıydı elinde? Ya bunu aslında şey yapmak lazım. Şimdi çözmesi gerekiyordu. Şu dakikadan itibaren çözmesi gerekiyordu ne diyebiliriz? Kaan Ayhan kırmızı kart gördüğü için ne dememiz lazım?
Oyun anlayışını değiştirmek belki.
Kaan Ayhan'ı çıkartması lazım. Mesela hani o yaş.
Hayır hayır, 45 ile 60 arasını diyorum mesela.
Hı.
Orada rakip dalga dalga geldi. Yani maçın başında İstanbul'daki maçın başında da öyle.
Tamam.
Hani belki orada defanstan çıkmak yerine kısayla direkt uzun oynamak mesela.
Ha sen oyun içi plandan bahsediyorsun.
Oyun içi diyorum. Yani orada bir değişikliğe gidebilir.
Ben baştan hata yaptığını düşünüyorum Okan Hoca'nın.
Hı hı. Ya da tam tersi bakalım. Baştan hata yapıldığı için mi acaba rakip iyi başladı mesela? Bu da bakış açısı.
İşte ben öyle düşünüyorum zaten.
Hı hı.
Hani ben dedim ya maç önü canlı yayını referans verdim ya abi.
Hı hı.
Ben maç önü canlı yayında da ben bu kadar hücum anlamında yani şöyle mesela Bayern ilk maç ev sahibi olduğumuz maç çok daha agresif, çok daha önde basan bir Galatasaray gördük değil mi? İkinci maç çok daha sakin, daha durağan, daha böyle geride bekleyen, daha böyle yani daha net kullanmaya çalışan hücumlarını bir Galatasaray izledik.
Hı hı.
Hangi maçı iyiydi? 1 mi 2 mi?
Yani ikisi de çok güzeldi Bayern maçlarının ama ilk maç bence daha iyiydi.
İlk maç tutku anlamında daha iyiydi ama ikinci maç daha doğruydu değil mi abi?
Hayır, tutku anlamında. İkincisi daha doğru. İyiydi diye sordun.
O yüzden zaten
O yüzden hangisi daha doğruydu deseydin ikinci maç derdim.
tamam. Hangisi daha iyiydi? Birinci. Hangisi daha doğruydu?
Birinci, hangisi daha doğruydu? İkinci.
İkinci.
Aynen.
Bence bu maçta biraz daha sakin, dingin bir oyun çok daha mantıklıydı. Bence.
Daha doğru olurdu.
Evet.
Evet, buradan güzel bir tartışma yaptık oyun anlayışı açısından. Çünkü bunları konuşmak lazım. Bunları niye konuşmak lazım? Lig maçları var. Elbette lig Avrupa'ya göre daha kolay gibi görünüyor maçlar baz alındığında. Ancak Türkiye Ligi özellikle son düzlükte en enteresan liglerden biridir dünyada.
Kesin.
Yani hiç beklenmeyen anlar, hiç beklenmeyen performanslar, birkaç haftalık küme düşme mücadelesi veren takımların arka arkaya o canavliyle kazandığı puanlar. Ve bu sezon ligde 5. ile 15. arasında çok büyük fark da yok örneğin. Ya 10.
Evet.
ile 17. arasında hele hiçbir fark yok gibi matematik olarak. O yüzden zorlu bir son düzlük olacak. Şampiyonluk yolundaki psikolojik etkisini ve puanı etkisini nasıl yorumlarsın?
Psikolojik etkiyi çok yaşamayacaklarını düşünüyorum. Yani videonun başında da söylediğim gibi abi, biraz Şampiyonlar Ligi'nden elenmeye rağmen iyi bir psikolojiyle devam eden bir Galatasaray vardı.
Hı hı.
En azından çok sarsılmadılar, öyle söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'nden elenmek daha sarsıcı olur. O yüzden bu kadar sarsılacaklarını düşünmüyorum. Ama sana şu örneği vermek istiyorum. Geçen sene Fenerbahçe 90+7'de Saracoğlu'nda Eze'den 3. golü yedi. Bunu bence bu senede hem Galatasaray'a hem Fenerbahçe'ye ciddi bir mesaj olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de Galatasaray'a. Yani öyle şu an mesela çok büyük bir tehlike iki takım içinde, ben sana söyleyeyim abi. Sene sonuna kadar bu iki takım da puan kaybetmez algısı var ya. Çok büyük bir hata bence.
İki takım da kaybedecek.
Evet. Ve çok sürpriz.
Net bu yani.
Bak çok sürpriz şeyler yaşayacağız abi. Yani mesela ben şu an sıradaki Fenerbahçe maçı Paşa'yla, Kasımpaşa'yla. 4 hafta sonra da Galatasaray'la oynayacak Kasımpaşa. İki takıma da ciddi zorluk çıkaracağını düşünüyorum.
Kasımpaşa ters takım. Bakalım neler yaşanacak. Hep beraber takip edeceğiz.
Göreceğiz.
Ağzına sağlık Erinç.
Senin de abi.
Yine dop dolu, yine akıl tutulmalarının yaşandığı, yine beyin fırtınalarının yapıldığı bir timeline'ın sonuna geldik.
Atasözü, deyimler sözlüğü gibi olan.
Evet, yani inanılmaz deyimlerle bezendik, kültürlendik. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İzleyenlerimize de teşekkür edelim. 100 bin artık çok az kaldı. İlerleyen haftalarda da 100 binle alakalı sürprizlerimizi hem Erinç hem ben sizlere söyleyeceğiz. Şu an ifade etmiyoruz. İlk ateşi yakalım. Biraz daha 100 bine yaklaştıkça sürprizimiz olacak sizlere de.
Evet.
Güzel hediyelerimiz olacaktır. Bunu da söyleyelim. Ağzına sağlık Erinç. Teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Senin de.
Haftaya görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Markajda kalmayı unutmayın.